Bölgeleri keşfetmek için bilim insanları uzaktan çalıştırılan araçları ve otonom sualtı araçları gibi gelişmiş sualtı teknolojisine güvenir. Bu araçları kullanarak araştırmacılar deniz tabanının ayrıntılı haritalarını oluşturabilir ve daha fazla çalışma için ilgili alanları belirleyebilir. Özellikle derin deniz dalgıçları ve uzaktan çalıştırılan araçlar da dahil olmak üzere teknolojideki ilerlemelerle bilim insanları bu volkanları benzeri görülmemiş ayrıntılarla inceleyebiliyor. Bu çalışmalar dünyanın jeolojisi ve okyanus ortamını anlamamıza katkıda bulunan denizaltı volkanlarının oluşumu, patlaması ve etkisi hakkında yeni bilgilerin ve haritaların ortaya çıkmasını sağlıyor. Bu haritalar da deniz dağlarının oluşturduğu uçsuz bucaksız sualtı manzaralarını ortaya koyarak bunların zaman içinde nasıl oluştuğunu ve geliştiğini daha iyi anlamamıza yardımcı olacak. Bilimsel yeni keşiflerin yapılması bizim tür olarak hayatta kalmamızı dahi etkileyecek büyük bir öneme sahip. Çünkü denizaltı volkanlarının gezegenimizin iklimi üzerinde de çok büyük etkileri olduğu unutulmamalı. Püskürdükçe okyanusa saldığı büyük miktarlardaki ısı ve gaz küresel okyanus akıntılarını ve dünyanın iklimini doğrudan etkileyebilir.